Evet. Şimdi farklı bir durumu <laughs> anlatacağım. Bu konteynerin olduğu yere e, bu üçe yedi bir konteyner. E, kaldığımız yer tek oda. E, içinde banyo, tuvalet vesaire. Düzgün bir ev yaptıralım dedik. Biraz daha büyütüp öne doğru şu yama kısmına gelecek şekilde dörde on bir yer yaptırayım dedim. Çeşitli işte sağdan soldan internette mesela armut nokta com'dan, yok Face'ten, oralardan da buldum. Sağdan soldan tanıdıklarla da buldum. Çeşitli ustaları buraya getirdim. <laughs> Şöyle bir durum var. Yani yapılacak işi de sabit olarak söylüyorum. Yani işte yığma tuğladan örecek. İçeri iki oda olacak. Dışına kaba sıva olacak. Yani tek kat sıva, ince sıva da değil. Üstüne de hatıl dönecek. Yani olay bu. Çatıyı ben yapacağım sandviç panelle. Ee, farklı bir şey değil. Söylediğim yani altı şap vesaire yok. Beton üstüne farklı bir şey söylemedim. Hiç kimseye gelen yani aynı koşullar çerçevesinde. Bu yere çok ilginç bir şekilde değişik fiyatlar aldım. Yani yapılacak iş belli, şey belli. Ee, gelenlerden yetmiş bin diyen oldu. seksen bin diyen oldu. Bunlar normal kabul edilebilir fiyatlar. yüz yirmi beş bin fiyat çıktı. yüz elli bin lira fiyat çıktı. Aynı yer, aynı şeyi yapacaklar. Biri seksen bin lira fiyat veriyor, biri yüz elli bin lira. Ne yapacaklar da yüz elli bin lira para alacak bilmiyorum. Yani pazarlığa başlasak bile yüz elli bin lira pazarlık yapsam nereye kadar düşebilir adam bana? Yani yapılacak işçilik belli. Soruyorum ne kadara biter, yani kaç güne biter? Bir hafta on gün maksimum verdikleri süre gelen ustaların hepsini götürüvereyim dedim. Yövmiyeyle olursa daha pahalı vesaire. Tamam dedik. Yığma tuğladan, yani koşullar aynı, fark etmiyor hepsinde. Kimisi işte Ytong'dan örelim daha ucuz mal olur. İşte kimisi dedi Ytong'dan örürsek işte dışarıdan nem alır. Bu sefer şey olur. Ytong'un tanesi seksen altı lira mı ne? Ee, işçiliği düşürüyor sadece. Yani sıva işçiliği vesairesi düşüyor. Yığmanın da kaçtı? on yedi lira mıydı? yirmi yedi liraydı pardon. yirmi yedi olması lazım. Tam hatırlamıyorum. on yedi de olabilir. yirmi yedi yığma tuğlanın tanesi. Ee, öyle sormuştum. Ona göre fiyat çıkartıyorum. Malzeme altmış bin lira falan tutuyor. Kumu, taşı, çimentosu işte şey tuğlası. Hepsi altmış bin lira. Ama iş, işçilik çok değişik. yüz elli bin lirayla en ucuza da altmış bin lira biri verdi. Yani o fiyatlarda çıkıyor. Yani seksen bin lira, yüz elli lira iki kat fark var. yüz yirmi beş bin hadi belki anlaşılır diyeyim de o bile fazla. Ee, gelen kişiler kendileri yapacak sözde. Kim bir, bir tanesi dedi işte Afgan ve Suriyelileri çalıştırıyorum ben. Onlar gelecek. O bile seksen bin lira fiyat verdi buraya. Hadi beş on bin lira kendine kalsın. seksen bin lira yapacak. Benim anlamadım yani böyle bir sistemde aynı şekilde nasıl fiyat çıkartabiliyorsun? Herkes duvar metrekare hesabıysa diğer arkadaş nasıl yapacak duvarı? Dikine mi örecek? Anlamış değilim. Yani burada iki tane sorun çıkıyor herhalde.
Bir ya olayı anlamadı diyeyim ki detaylı anlattım. Ya da ahlaki bir çöküntü var fazlasıyla. Ee, yani olacak işe olmayacak bir fiyat verilmesi. Ben tamam desem komple yapılacak binayı ben sadece işçiliğe harcayacağım. Artı bir de maliyet masrafı. O şekilde düşünün. Yani üzerine basa basa sadece işçilik diyorum herkese yani. Farklı bir şey de demiyorum. Sadece işçilik fiyatı bunlar. Yani yanlış anladı da yüz elli bin lira dedi desem onu da zannetmiyorum ki üstüne basa basa üç kalem işte tuğla örülecek, kaba sıva, hatır atılacak. üç kalem. Bunu sürekli saydım. Yani artık bu Türkiye'nin standart haline gelmiş bir şey. Burası yazlık bölge için olduğundan mı bilmiyorum da bu şekilde fiyat vermeleri beni çok şaşırttı. Ben hesaplıyorum. Şu anda usta yevmiyesi işte üç bin lira civarında diyorlar. E, amele yevmiyesi bin beş yüz iki bin. Hadi günlük beş bin lira yevmiye verdin diyelim. Bu beş bin lira yevmiyede e, burası sürsün on gün sürsün. Bilemedin on iki, yani tuğlayı örmek. Ha, bazıları geldi mesela tuğla örmeyi bilmediği belli günde diyor ben yüz elli tane tuğla örerim diyor. Yığma tuğla olarak. Olmuyor diyor. Daha fazla öremiyorum diyor. yüz elli tuğladan. Bana değişik geldi. Yani işi bilen adam burayı beş altı günde tuğlasını rahatça örer. Yövmeye gelse bile. Yani sıva biraz sıkıntılı. Tuğla örmeyi ben de yapabilirim de sıva işi biraz sıkıntılı. Sıvacılar otuz otuz beş bin lira istiyorlarmış buraya. Ee, tek kat iç dış sıvaya. O da o şekilde olduğunda e, yani onun da süreceği yine üç dört gün, beş günde on günlük. Hadi şurası burası on iki günlük, on üç günlük iş var. Yani yetmiş bin civarına çıkıyor yine. Yani beş bin liradan hesaplarsak öyle bir şey çıkıyor. O fiyatlar normal geldi. Yani altmış yetmiş civarı normal geldi. Ama üstünü nasıl becerebilirler hayret ediyorum. Yani Türkiye'deki şu andaki yapı e, artık herkes ne tuttuysa ne kopartırsa mantığıyla bakıyor. Sonumuza Allah hayır etsin diyorum. En sonunda inşaatçı olacağız. Bu kaynak işine girdiğim gibi kaynakçı bulamadık. Hepsi değişik fiyat verdi. Kaynağı yaptık. Herkesin bir şeyden anlaması lazım. Biraz biraz anlamak gerekiyor. Araba tamiri, motor tamiri, inşaat tamiri. Yoksa söz edilen fiyatlar fiyat değil.